Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem ikilimiz olan Efsun ve Emir'den özel bir videonu hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, rengarenk paylaşımlarından hazırladığım en özel, en güzel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve yepyeni muhteşem görüntüler ve muhteşem paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.